Erol Ergülen, Katip Göyle, Musa Sugözleyen ve Alpcan Duble'yi öneriyoruz. Kabul edenler? Kabul edilmiştir.
Olağanüstü Genel Kurulu'a hoş geldiniz arkadaşlar. Dileklerimiz şu: halihazırda kötü giden takımımızın daha iyi erişeceğini, bu yapacağımız genel kurul sonucunda iyi bir yerlere varacağımıza inancıyla genel kurulu açıyorum. Vardır. Sayı olarak da varız. İmzalar olarak da yeterli çoğunluğa sahibiz. Genel kurulu açıyoruz.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzer, tütemez olacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak.
Yönetim Kurulu seçimden sonraki ilk toplantısında görev dağılımını yapar. Madde üç. Yönetim Kurulu üyelerine istifa veya başka sebeplerden dolayı boşalma olduğunda
Açık oyla yapılmasını kabul edenler, kabul etmeyenler, yapılan oylama sonucunda.
Şimdi bugün kongremizi yaptık. Ee, Edirnespor sizin de dediğiniz gibi evet şu an e, kötü durumda. Biz yönetim kurulu arkadaşlarıma da burada hepsine teşekkür ediyorum. Çünkü şu an e, kimse bu şeye e, taşın altına elini koymak istemez. Hepsi taşın altına elini koydular sağ olsunlar. Biz hep beraber birlik olarak Edirnespor'u iyi yerlere taşıyacağımıza eminim. E, bunun için tüm gayretimizi, emeğimizi vereceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Edirnespor hak ettiği yere, iyi yerlere en kısa sürede çıkacaktır. Bundan tüm Edirne şehri emin olsun. Elimden gelen her şeyi yapacağız.
Ve liste e, genel kuruldan olur aldı ve e, tek listeyle Edirnespor.